Atahan, kediyi nereden yakaladın?
<laughs> Oradan çekmeceden.
Nerede?
Çekmeceden al.
Çekmeceden kedi mi yakaladın?
Hayır, arkadan yakaladım.
Arkadan mı yakaladın? Kaç tane kedi yavrusu var?
<laughs> İki tane, sonra da burada üç.
3 tane yavrusu mu var?
Hı hı.
Ha. Onlara zarar vermiyorsun değil mi?
Yok.
Sev bakalım kediyi. Kaçar mı ama? Ha, çok tatlı değil mi? Ha? Çok mu tatlı?
Dur.
Koş koş, yakala yakala yakala. Hızlı koş. Ay, getir buraya. <laughs> Ona bir isim koymalısın bence.
O sütlaç.
Sütlaç mı? He, adını Sütlaç mı koydun? Ama o sarı renkli, beyaz olursa sütlaç olurdu ama.
Evet.
Hadi gezdir kedini bakalım. Atahan'ı incitme.
Birazcık saçını.
Atahan biraz bırak, ağlamasın.
Hayır.
Neden? Ama ağlıyor, annesini istiyor. Götürelim mi annesinin yanına? Hadi gel gidelim.
Bunu benden alıyor.
Hadi.
Bir yere götürsün tekrar.
Hadi bakalım kardeşlerinin yanına götürelim. Getir bakalım. Nerede?
Şurada.
Nerede?
Bak. Orada.
Hadi bakalım. Gel. Hadi bakalım.
Korkuyorum.
Nerede?
Durmuyor.
Nerede bakalım annesiyle yavrular? Aa, burada mı? Oo, Atahan kaç tane var? 4'müş Atahan, 3 değilmiş. Ne yiyorlar bunlar?
Dörtmüş. Bundan. Daha yapıyor.
Çok koy koy annesinin yanına gitsin. Bak annesi.
Kaykaymıyorum.
Hadi bırak.
Ben çok seviyorum.
Tamam seviyorsun ama. Hey, kaç tane kedi var?
İki tane.
Tamam bırakalım onları. O da yemek yesin, tamam. Yesin mi?
<laughs>